Survivor'ın gelmiş geçmiş en büyük ödülü. Bakın, Türkiye'ye tatile gelip ailesiyle birlikte gezip tozup yemekler yiyecek olan o beş yarışmacı kim? Acun Ilıcalı haberi verdiğinden beri yarışmacıların içi içine sığmıyor. Peki bu süreç nasıl işleyecek? Bu yarışmacılar nasıl seçilecek? Bu yarışmacılar seçildikten sonra nasıl Türkiye'ye gelip ve geri dönecek? Tüm bu süreç, T V'de olmayan o anlar. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Acun Ilıcalı birkaç gündür size Birleşme Partisi ile ilgili çok büyük şeyler açıklayacağım diyerek herkese bilgi veriyordu. Ve fragman yayınlandığından beri hepimizin en çok merak ettiği şey de bu. Acaba bu ödül ne? Yarışmacılar neden bu kadar şok oldular ve ağladılar? Ve Acun Ilıcalı bombayı patlattı. Kazanan beş tane yarışmacıyı Türkiye'ye götürecek, ailesiyle birlikte güzel vakitler geçirecekti. Ve yarışmacılar bunu duyduktan sonra ilk merak ettikleri şey, peki bu durum nasıl olacak sorusu oldu. Acun Ilıcalı bunu şöyle açıkladı. İlk başta bir takım oyunu oynanacak. Takım oyunu oynandıktan sonra bir takım tabii ki de kazanacak. Ve ondan sonra kazanan takım içerisinden iki kişi seçeceğiz. Sonraki gün bir iki kişi daha seçeceğiz. Normalde beşinci kişi yoktu. Fakat sizi böyle görünce içimden geldi. O beşinci kişiyi de bir şekilde halledeceğim. Onu da seçeceğim dedi. Şimdi gelelim bu isimler kim olur sorusuna. Aslında en net isimlerden birisi Almeda. Çünkü kendisi şu an artı yüz puanda. Ondan sonra gelen Adem bile elli beş puanda. Bu isimlerden birisi kesinlikle Almeda olacaktır. Fakat kendisinin maalesef ki çok sağlam bir aile yapısı olmadığı için bu ödüle çok fazla diğerleri kadar sevinemedi. Bu da her halinden belli oldu. Fakat yine de hiç yoktan gezip tozup yemekler yemeyi kaçırmayacaktır. İkinci isim kesinlikle Adem olacak. Çünkü şu an aktif yarışan erkeklerin en iyisi. Ondan sonra üçüncü isim Sema olacaktır. Çünkü istatistik olarak çok iyi ve kendisinin de buna çok fazla ihtiyacı var. Dördüncü isim Ayşe olacak. Kendisi de söylediği gibi bu ödül için her şeyini verecektir. Ve beşinci isim şu an erkeklerde Adem'den sonra gelen en iyi isim olan Batuhan olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.